İşte bum bum bum. Annemi korkuttum.
Başista bum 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 bu gece osurdum.
Mouse hakimiyetimizi sağlayalım arkadaşlar. Selamun aleyküm. Cümleten selamı müslimin. Nasıl lan o? Neyse ona şimdi bakarız. Bak Sevda bak. Ya Allah'ım ya Dur bakayım ne diyor. Ya bu çocuğun derdini beni rahat bırakmıyorlar. Ee, yeni seti çekeceğim kanki. Yani şimdi ayıptır söylemesi, seti inceleyeceğiz inceleyeceğiz. Şimdi siz bana habire diyorsunuz yok eskisi gibi değilsin. Eskiden mikrofona osturuttun. Eskiden mikrofona şey yapardın falan filan. Tamam bekle. Bekle tamam bekle bekle. Oh. Edit lan. Edit o. Vallahi edit yaptım ya oraya. Osurmadım oğlum gerçek hayatta, salak mısın?
Yemin et osurmadığına.
Neyse, setimiz gelmiş arkadaşlar. Setin ismi hiç e, neymiş? Setin ismi ne böyle? El Hars. Seti ufak bir yorumlayacağım.
Yarram gibi.
Set e, radyanı harcamamak için birebir set gerçekten. Hepsinin bir tane yükseltmesi var ve bu çok hoşuma gitti ve silahlarda radyanı yükselttiğiniz zaman böyle kill aldığınızda ateş çıkıyor böyle. Hani bildiğim böyle hani gerçek hayatta çıkar ya. Hadi. Gördüğünüz gibi bak böyle mükemmel bir senin anan. Bu sistemi bir düzeltemediler abi. Donup duruyor amına. Bütün yeni set videolarının altında abi artık alma. Abi artık alma. Abi boşa alıyorsun alma falan yazıyorsunuz. Tamam almayacağım ama bıçağını alacağım abi. Bıçağı bir tık hoşuma gitti. Bıçağını beğendim, bıçağını alacağım. Ee, ne yapacaksın abi, o kadar bıçağım var. Neden bu, yani ne gerek var bunu almaya diyorsunuz biliyorum. E, siz, sizi ilgilendirmiyor. İstersem götüme sokar. İçerik çekiyorum da sizin açınızdan sıkıntı olur mu sansür yasası?
İyi ki gelmiş. Ülkemiz çok daha iyi bir yer olacak.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Faruk.
Efendim.
Bana bıçak ne zaman alıyormuşsun? Bir şey diyeceğim dur.
Ha?
Sende şey var mı? Champions kelebek bıçak.
Var. Hepsi var bende.
Doğru söyle oğlum. Bu, bu yoktur. Bu farklı bir şey oğlum.
Champions kelebek bıçak demiyor mu? Kanlanıyor böyle kill aldıkça.
Evet var mı? Evet evet evet.
Var oğlum, niye olmasın?
Hadi lan oradan. Ne kadar bu?
Burası sen kafayı mı sıyırdın moruk?
Kanka niye bu kadar yükseldi?
Yalnız en ayıplı on kelime. Bir kükürt.
Neden öyle?
İki kürtaj.
Tamam Faruk ya. Ne alıyormuşsun?
Ne?
Ben bıçak alıyormuşsun ya hediye doğum günümmüş ya kanka. Burada kendime bıçak aldıracağım bir gün inanıyorum kanka böyle uğraşırsam. Nasıl ben bir şeyler çözeceğim ya.
Bu arada ben hani e, bıçağı falan aldım ya arkadaşlar, açıklamadaki linkten siz de satın alabilirsiniz güvenilir ve ucuz bir şekilde. Buğra linki bırakacağım açıklamaya, sen de oradan alabilirsin istiyorsan dostum.
Heh. Kanka ben- benim param yok ki.
Güvenli bir şekilde alabilirsin benim linkimden <laughs> kaydırdım.
<laughs>
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana.
Neyli çay içiyorsun kanka?
Rahatlama çay.
Neyli?
Rahatlama çayı.
Ananas. O ananas.
Hayır ya, BİM'de çıkmış rahatlama çayı, papatya falan var. Sik kaldırmıyor diyorlar ama yapacak bir şey yok.
<laughs> Zaten kalkmıyor.
Kanka eee kuşu öldürür Ferit onu içme.
<laughs>
Kanka bu ne lan? Kaos'un kılıcı var mı sende?
Var.
Bir yayın açıp göstersene kılıçlarını. Kılıçlarını. Neye gidiyorsun lan?
<laughs> Bir dakika kılıçlarımı göstereyim sana nasıl açayım?
Bazen sizden nefret ediyorum ya.
<laughs> Kanka gel.
Kanka ben Faruk'un gülüşüne gülüyorum ya.
Oy bir bıçağıma bakın. Allah aşkına. Boyutu biraz iyi ama. Bir bakın.
Oo.
Oha kılıca bak.
Dur ben sesimi açayım da. Benim öteki adamlar.
Aa, yeni gelen değil mi bu?
Evet evet.
Aa, Thor'un kılıcı.
<laughs> Sage'e baksana, Sage nasıl bakıyor. <laughs>
Yazık lan.
Sende Spike sende.
Arka mı var lan?
Mid geldi, mid geldi. İki mid.
Double
Arkaya aldım.
Sola bir.
Faruk seni izliyorum.
Sage.
Selamünaleyküm gençler.
Selam kanka.
O bıçağıma kötü diyen
Aleykümselam.
Selam.
kimdi ilk başta?
Bendim kanka.
Tamam.
Dedim oğlum ben <laughs> beğenmek zorunda değilim.
Tamam, kişisel fikrine saygı duyuyorum.
Sen bıçak alsan beğenmesek hoş olur mu?
Doğru bak onu doğru dedin şimdi kanka, üzüldüm ha.
Kes sesini kanka hadi. Mikrofonu kapat.
Yok silah yoktu kimsede.
Mid'de var, mid'de var iki tane. Burayı zim ya abi.
Şey desene, el al bıç desene bana bir. Bak.
Ele al bıç. Kanka siz şimdi benim yakın arkadaşlarımsınız. Ben şimdi bir eleştiri kanalı açacağım da ilk tekstimi yazdım, yazımı. Böyle bir dakikalık
Okusana bir
Oku kanka.
falan.
onu bize.
Okuyabilir miyim? Dinler misiniz?
Oku, oku kardeşim.
Başlıyorum. <clears throat> Ama dalga geçmeyin, adam akıllı bak. İlk defa tekst yazdım.
Yok kanka yok.
Merhaba sevgili arkadaşlar. Ee, ben sert eleştirici. <laughs> Bir dakika burada gülesim geliyor. Biraz kendimden bahsedeyim. Eleştiri, eleştirici kategorisinde yeniyim. <laughs> Kanka cümle kuramıyorum. Ama ben bu sektörde yıllardır varımdır. <laughs>
Renkleri de açtın mı?
Açtığım bir tane rengi var zaten. Keşke almasaydım.
Bir tane mi? Farklı renkler olsa daha güzel olmaz mıydı ya Faruk?
<laughs> Tamam amına koyayım, gece gece dört yüz liralık oldum. Hiç gerek yoktu biliyor musun bunu almama.
Salak ya.
Ama dedim kanka izleyiciler almadan önce bir baksın kanka.
İçerik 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 kanka.
Evet içerik bence de.
Evet evet.
Şey, çektin mi onun videosunu?
Siz almayın diye ben alıyorum.
Şimdi çekiyorum ya.
Şu an mı çekiyorsun?
Evet.
Şu an videoda mısın sen?
Sansür yazısından muteleyebilirim istiyorsanız size.
Atsana. Vandal atsana.
Canım patates çekiyor ya.
Kalamıyorlar.
Çok fena hem de.
Kızartma mı yoksa
Kız, kızartma olur, cips olur.
Kumpir mi?
Patates olsun da.
patates cipsi iğrendiriyor artık beni ya.
Ay patates çipsi geldi.
Kanka ya Pringles çok güzel olur.
Özellikle patatolum var ya.
<laughs> Pringles. Anlayan anladı kanka. Oğlum kanka bir şey diyeceğim. Bizim imkanı yok bu maçı kazanamayız. Teslim verelim mi?
Kazanacağız kazanacağız.
Dünyanın en kısa maçı olsun.
Kanka harbiden hadi teslim olalım. Bizden bir sik olmaz amına.
Ben, bence çevirme şansımız var ya.
Ne o kaybedince küfür müfür sinirlenmeye başladınız amına koyayım.
Ger gerildim moruk ya. Bir...
Kanka çok önemli değil kazanmak.
Tamam da karı mısınız amına koyayım? Oynayın lan oyununuzu sikerim ha.
Ne diyorsun lan sen yarra mı kafası?
Lan.
Sana ne lan?
Ne diyorsun sen?
Yarrağımın kafası sana ne lan? Kafam dağıtmış oluyor tamam mı? Amına.
Çok sinirli.
Ya Bura çok gerildi kanka, haklı. Oy Bura gördün mü?
Çok iyiydi lan vallahi gördüm.
Oy Bura gördün mü? Senin için bunlar hep ha.
Bir de Cem'i gördüm şu an.
Cem'in boş ver moruk, oynayamıyor.
Yardım edin.
Sage dönüp kaldırman lazım kanka.
Oy Bura gördün mü?
Kanka sen neler yaptığını sanıyorsun?
Çok iyiydin lan.
Arka geldi.
Nerede?
Arka var bir de sağ sağ.
Sakat.
Bura. Faruk üç kilo.
Burada mı adam?
Solunda atladı.
Her yerde.
Heh orada orada.
Oy, eğime bak.
Lan.
Eğimi harbiden iyi Faruk'un.
Adamlar nerede dostum?
Sağ geldiğimiz yer kanka.
Buradan.
Yerde.
Base base bizim base'e spike düştü ya. Spike.
Oha.
Kanka bak adamın ultisinin içine C atıyorsun. Tuzak yakalıyor onu, yavaşlatıyor, gelip öldürüyorsun.
Burada olabilir hala bu arada.
Yeter ona beş mermi kanka.
beş mermi var.
Yeter ona pardon.
Yeter mi harbi?
Yeter yeter.
Yo yo yenile. Yenile bence. yenile bence mermi.
Yeter, yeter kanka, yeter.
C, C at şimdi içine.
Cem ne diyorsa o da lan.
Tamam.
Şaka lan Burak. Oğlum Burak çek durduracağım.
Oraya C at, C at oraya.
Ben direkt rush yok.
N T kanka.
Eyvallah dostum.
Böyle olmaz.
Yarrağımın kafası sana ne lan?
Öldü. Oğlum bu jet benden ne çekiyor beyler araya?
Helal lan.
Kanki biri şuradan gelecek. Diğeri midden.
Oğlum.
Uy, karınca ya.
Karınca ayım.
Tepede.
Anaya sövmeyin beyler.
Sansür yasası var ya, söylemezler. Bak mesela an böyle oldu.
Öyle bir şey Mesela ananı.
He öyle oldu.
Ekonomiye bir şey demeye çalış bakayım.
Ekonomi çok. Kendi çapımızda şakalar yapıyoruz biz de ya.
Evet evet.
Mid'de var.
Jet'i yine vurdum şaka gibi. Lan oha o kafama geldi.
Öyle
Karınca izliyoruz.
Gizli dostum şurada bak.
Oha.
Gördüm.
Yani karşılaşma teslim ol.
Bu Sova da yani çok tutarsız bir hareket değil mi? O kadar iyi oynayıp da o mal hareket yapmak. Kanka M V P ben olmuşum Buğra'nın olduğu maçta.
Niye kanki, ben kimim ki ya?
Ve on on beş gitmişim.
Kapattın mı yayını? Şey video, videoyu.
Kapattım.
Senin videon hep açık gerçi değil mi?
Kapattım.
Kanka.
Tamam sus kanka. Hadi bıçak yayını yap, bıçak yayını yap.
Pinç hep açık kanka kamera.
Bıçakları mı, kılıçlarımı mı göstereyim?
Kılıçlarını göster hadi. Bıçak göster bana hadi lütfen.
Kanka nasıl göstereyim?
Bu ne kanka?
Bak bunlar var, bundan var, bundan.
Dur yavaş yavaş geç.
Bundan.
Oha lan. Bende bir tane bile yok kanki.
Bundan. Bundan. Bundan.
Ben bir tane bile yok daha.
Bundan.
Yuh.
Burada çok önemli değil ki kanka bak.
Bundan. Bundan.
Kanka ama
Bundan.
O kadar bıçak var hala mutlu değil.
güzel oluyor ya bıçağın olması.
Bundan. Bundan.
<laughs>
Bundan. Bundan var. Bundan var. Bundan var.
Kanka bundan istiyorum. Bundan değil.
Bundan var. Bundan var. Bundan var. Bundan var. Bundan var.
Oha.
Bundan var. Bundan var. Bundan var. Bundan var. Bundan var.
Bunlar ne oğlum?
Bundan var. Bundan var. Bundan var.